Kızılay'da kan stoğu azalınca destek kampanyası başlatıldı. İftardan sahura kan bağışı kampanyasıyla yüzlerce ünite kan toplandı.
Hem salgın hem de Ramazan ayı kan stoğunu azalttı. Türk Kızılay kan bağışı için kampanya başlattı. İçişleri Bakanlığı destekledi. İftardan sahura kan bağışı kampanyası düzenlendi. Ülkemizde her 4 saniyede bir ünite kana ihtiyaç duyuluyor. Her gün yaklaşık 9.000 insanın kaderini bağışçıların verdiği kan değiştiriyor. Bu nedenle de stoğun azalması büyük bir risk oluşturuyor.
Hem Ramazan ayı hem de Covid salgını nedeniyle Türkiye genelinde kan stoklarımızda ciddi bir azalma söz konusu. Şu anda ameliyatlarda kan bekleyen pek çok hastamız var.
Düzenlenen kampanyayla yüzlerce ünite kan toplandı. İçişleri Bakanlığı da sadece hayat kurtarmak için evden çık sloganıyla 96 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması sürecinde kampanyaya destek verdi.
Çok ciddi bir insanlığımızın teveccühüyle az önce de gördüğünüz gibi ciddi bir kan kampanyası yapıyoruz. İnşallah sahura kadar burada güzel bir sonuç çıkartacağımıza ümit ediyoruz.
Ekonomi Gazetecileri Derneği olarak zaten Beykoz, Kızılay Beykoz Şubesi ile zaman zaman işbirlikleri yapıyoruz. Kan bağışı kampanyasına da destek vermeyi çok önemsedik bu dönem. Hem farkındalığı arttırmak hem duyarlılığı arttırmak hem de bu konuda fiili olarak destek vermek için buradayız.
Kızılay'da kan stoklarının azaldığından bahsettiler. Onun için Ramazan gününde özel bir izinle çıktık evimizden. Buraya geldik. Çok güzel bir ortam var.
Kampanyayla Türk Kızılay'ın Beykoz Şubesi bağışçılarla doldu taştı.
Bu beşinci bağışım olacak. Hiç kimse korkmasın. Yani çok basit bir işlem. 15 dakika kadar sürüyor.